Herkese merhabalar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir süre sonra tekrardan video çekiyoruz. Yaklaşık bir aydır falan kanala hiçbir şekilde video atmadım. Önce böyle çok kısa, böyle ufacık dinlersiniz, bir dakika falan bir açıklamam olacak onun için. Ee, neden video atmadığımla ilgili bir aydır çünkü çok yoğundum arkadaşlar. Zaten bunun bir ilk on beş günü internet yoktu. Evde internet gitti. Türk Telekom'dan internet alamadık bir on beş gün boyunca falan. Zaten hiçbir şekilde internetim yoktu o sıra boyunca. Sonrasında da benim zaten çalıştığım iş yerinden ayrıldım. Ondan dolayı doğru düzgün bir şekilde video yükleyemedim. Yani böyle yeni bir işe başladım. Oraya adaptasyon süreci falan derken bir on günde öyle gitti. üç dört günde benim üşengeçliğimden dolayı videolar gelmedi. O sıra işte dövme falan yaptırdım. Şöyle görebiliyorsunuz. Onlarla falan ilgilendim derken bir ay falan kafadan gitti ama bundan sonra haftada üç video atacağıma söz veriyorum. <laughs>
Yare yare.
Ay dur, ciddi olamadım. Haftada bundan sonra üç gün oyun e, bilgileriyle ilgili, oyunlarla ilgili, oyun hikayeleriyle ilgili, oyun dünyasında ne olup ne bitiyor onlarla ilgili, oynadığım oyunlarla ilgili sizlere videolar çekeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın videoya geçmeden önce. Kanala abone olmayan izleyiciler elenir. Şimdi öncelikle arkadaşlar videonun zaten başlığından da gördüğünüz üzere videomuzun konusu GeForce Now ile ilgili. Şu anda burada gidip Cyberpunk ile ilgili konuşmayacağız.
Yare yare.
Kendimi şu an Mertcan Bahar'ın on üç yaşındaki hali gibi hissettim video çekerken. Bayağıdır da çekmiyorum ya şu an. Kamera falan karşımdayken bir farklı geldi. Her neyse, GeForce Now ile ilgili konuşacağız. GeForce Now'da güzel gelişmeler oluyor. Sızdırılmış oyunlar var. Bu oyunlarla konuşacağız. Bunlar gerçek mi, doğru mu ve doğruysa ne kadar güzel olur. Yani inşallah doğrudur onlar. Çok güzel olacak çünkü doğruysa. Birkaç böyle teorim var, bazı şeyler var. Onlardan konuşacağız GeForce Now ile ilgili. Öncelikle GeForce Now'daki arkadaşlar oyunların sayısı artmaya başladı. Ve e, tekrar şundan bahsedeyim. Benim internetim evde yirmi dört megabit, on sekiz on dokuz sürekli alabiliyorum. Çok fazla bana sorun yaşatmıyor. Hani internet hızım bu şekilde ve Wi-Fi üzerinden bağlanıyorum. Modeme en yakın durumda oynuyorum ve MacBook cihaz var. MacBook'ta birlikte oynuyorum. Hani herhangi bir cihazdan zaten oynayabiliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. E, GeForce Now ilk çıktığı güne göre şu anda daha iyi. Mesela ben dört aydır falan kullanıyorum aşağı yukarı GeForce Now'ı. Hani ilk aya göre şu anda performansı bana benim için çok daha güzel ve oyun sayısı artmaya başladı. Hatta şöyle bir şey var. Ben küçüklüğümden beri iki bin yedide çıkan bir oyun var biliyorsunuzdur. Crysis, Far Cry'ın rakibi. Far Cry gibi böyle. Far Cry'la yarışan bir oyundu. Ben Crysis'ı hiç oynayamamıştım. Oyunu oynamak istiyordum ve en büyük isteğim ben Türkçe dublaj ve altyazıları falan, oyun tamamen Türkçe olmasıydı. Bundan dolayı istiyordum. Oyuna sahiptim ama oyunu indirdiğim zaman açamıyordum. Benim bundan önceki bilgisayarımda H P bilgisayar kullanıyordum. Onda oyunu hiçbir şekilde çalıştıramadım ben. Hiçbir şekilde oyunu çalıştıramadım, oynayamadım.
Derken evde otururken telefonuma bir mail geldi. Bu da dün oldu. Crysis Remastered artık GeForce Now'da. Nvidia böyle bir mail attı ve direkt girdim. Oyun zaten Steam kütüphanemde vardı. Direkt girdim, ilk böyle bir saatini falan oynadım, eğlendim. Güzel bir oyunmuş, hoşuma gitti. Ve bu Remastered'la bilgili şu sıralar böyle Remastered'lar da gelecek gibi GeForce Now'a. Hatta G T A'nın triloji, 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 G T A'nın üçlemesi G T A Remastered'da gelecek gibi gözüküyor. Gelirse çok güzel olacak. Zaten sızdırılan oyunlar içinde var. Sızdırılan oyunlarda bir sürü var. Ben onları ekrana vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Hani bayağı bir oyun gözüküyor şu anda sızdırılan listede. Nvidia bunu böyle kısmen doğruladı ya da doğrulamadı gibi bir şey. Tam net bir açıklaması yok. Evet dedi, biz yaptık dedi. Böyle bir şey yaptık. Böyle bir liste hazırladık dedi. Ama bu tamamen hani öylesine rastgele gelmiş bir sistem dedi. Böyle bir açıklaması oldu Nvidia'nın. Ama e, burada yani yazan oyunlara göre Tomb Raider yazıyor mesela iki bin yirmi birde diyor. Tomb Raider'ın yeni bir oyunu diyor. Hani oyunun ismi Anniversary. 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 Ondan sonra Metal Gear e, Solid iki Sons of Liberty H D diyor. Metal Gear Solid üç Snake Eater H D diyor. Hani e, bazı yeni oyunlar var. Mesela G-, e, Rockstar G T A'nın üçlemesini işte remake'lerini, remaster'larını e, bildirdi. Hani e, onay, onay verdi buna olacağına dair. Ama şöyle bir durum var. Hani Nvidia bunu nereden biliyor ve neden hani buraya G T A Trilogy'yi koydu, G T A'nın üçlemesini koydu da farklı bir oyun koymadı? İnsanın aklına bir soru işareti oluyor ve en güzeli eğer olursa, bunu zaten Sony de açıkladı. PlayStation oyunlarını bilgisayara getireceğini açıkladı. Ve şu anda piyasaya baktığımız zaman e, oyun yapan bir şirketseniz Nvidia ile her türlü görüşüyorsunuz. Yani bir oyunun çıkıp çıkmayacağını Nvidia'dan daha iyi hiç kimse bilemez. Çünkü oyunlarla sürekli görüşüyorlar ve Sony ile hala görüşme halindelerse God of War tarzı oyunların ve e, Spider-Man gibi oyunların, Spider-Man Miles Morales'ın falan bilgisayara geleceğini zaten bildirdiler. Çok yakın zamanda gelecekse ve GeForce Now'a da gelirse çok güzel bir durum olacaktır. Bayağı, yani oyuncular için bayağı zirve olur. Çünkü herkese PlayStation yok. Şu an mesela dolar kuruna falan baktığımız zaman hani bütün oyunları oynayabilmek için en az elli altmış milyar bir harcama yapmamız gerekiyor. Xbox alman lazım, PlayStation alman lazım, sağlam bir sistem alman gerekiyor. E bu da Türkiye'de çok e, olası bir durum olmadığı için GeForce Now gibi sistemler güzel. Ya da ben şöyle bir teori düşündüm. Hani daha oyunlar Sony işte bilgisayara getirmeden önce GeForce Now bunu play, hani bilgisayar üzerinden yapıyor ya, bunun aynısını PlayStation üzerinden de yaparsa nasıl güzel olur. Oyunu belki klavye mouse oynayamayız. Sadece oyun koluna, oyun koluyla oynanabilir. Bilgisayardan oynarız. Hani PlayStation ekranını bilgisayara aktarırlar GeForce Now'da. Biz ama sadece oyun koluyla oynayabiliriz belki. Böyle bir sistem yaparsa GeForce Now bence bayağı bir popüler olur. Rakiplerini hiçbir şekilde karşısında duramaz. Zaten şu an bu piyasada en büyük GeForce Now. Böyle bu video böyle biraz kısa olacak. Bir aydır falan ortalıkta yoktum. İşte hani neden olmadığımı falan açıkladım. GeForce Now'ın sızıntıları var, onlardan bahsettim. Tekrardan videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.